Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bu videomda sizlerle Minecraft'ta Among Us oyunundaki karakterlerin görünüşlerinden yararlanarak 3 boyutlu ev yapacağız. Önce evleri inceleyelim, ardından yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle turuncu betonumuzla yan yana iki tane koyuyoruz. Ardından arkasına iki sıra daha çekiyoruz. Gördüğünüz gibi. Arasına 5 blok boşluk bırakarak 3, 4, 5 buraya bir tane koyuyorum ve aynısının simetrik bir şekilde bir tane daha yapıyorum buraya. Şimdi buralara da birer tane ekliyoruz ortalarına. Tamamdır. Buraların çaprazlarına denk gelecek şekilde etrafını dolduruyorum. Şöyle. Tamamdır. Aynısını bu tarafa da uygulayacağım. Şunu siliyorum. Evet. Şöyle çaprazından ilerleyerek olmadı. Tamam. Ve oldu. Doldurduk. Şimdi buralardan köşelerini birer tane kırıyorum. Buraya da yapalım. Şu köşeyi de tamamdır. Ardından buraları beşer blok yukarı çıkacağız. 1, 2, 3, 4, 5. Buraları da yapalım. Tamamdır. Bitti. Şimdi bu köşeye geliyorum. Bir tane koyuyorum. Ve bu arayı karşı tarafla birleştiriyorum. Buraya da bir tane. Buraya da bir tane. Bu aralığı da yine birleştiriyorum karşıyla. Şuraları hep dolduruyorum. Tamamdır. Bu köşeye de bir tane koydum ve evet oldu. Şurada açık bıraktığımız yer var. Hemen kapatalım. Tamamdır.
Şimdi şuranın iki yanına böyle gördüğünüz şekilde koyuyorum ve buraları dolduruyorum. Her köşeye aynısını uygulayacağız. Böyle. Tamam, yaptık. Şu an bu şekilde gözüküyor. Hemen şuraya geliyoruz. Bir kapı koyacak kadar yükseklik bırakarak şöyle iki blok alttan bırakarak kapatıyoruz buraları. Ve tamamdır. Kapıları da şöyle köşesine bakarak ekliyorum. Tamamdır. Şimdi tam şu ortasını, tam ortasına şöyle hizalayalım. Burası. Buradan 1, 2, 3, 4, 5 tane çıkıyorum ve bir tane siyah beton koyuyorum. Ardından 2 tane yanına ekliyorum. Bu tarafa da 2 tane yanına ekliyorum. Buradan bir tane yukarı çıkıyorum köşelerinden. 2 tane de yanına ekliyorum. Bu tarafa da yapalım. 2 tane de yanına ekledim. Şimdi bir yukarı daha çıkacağız. İki köşesinden de. Sonra şu gölgesinden de bakarak bir birim yana çekiyorum. Buradan da bir birim çekiyorum. Tam hizasına denk geldi sanırım. Hemen şöyle bir bakalım. Şunu şuradan yukarı çektiğimde evet. Tam denk geldi. Bunu da şöyle aşağıdan yukarıya doğru çektim. Şimdi bu aralığa geliyorum ve burayı komple dolduracağım. Tamamdır. Şimdi evet, benzedi. Şurayı yapmaya devam edelim şimdi. Bir köşesinden 3 tane yukarı çıkıyorum. Buradan da 3 tane yukarı çıkıyorum. Tamamdır. 6 ile simetrik yapmaya çalışacağız şimdi. Bir tane yana, şu altta görüldüğü gibi. Bu tarafa da bir tane yana gideceğiz. Bir tane yana ve şimdi bir aşağı gittiyse biz bir yukarı gideceğiz. Ve iki yana. Tamamdır. Buraya da bir yukarı, iki yana. Bir oldu. Bir tane daha ekledim şöyle. Heh. Tamamdır. Şimdi ikisinden de bir yukarı çıkıp bunları birleştireceğim. Oldu.
Benziyor gerçekten de. Devam edelim. Şimdi beyaz camla gelip üstünün tam şu ortasından 2 birim indiriyorum. Şu fazla oldu. Ve yana doğru bunları dolduruyorum. Geri kalan kısmı da ama mavi camla dolduracağım. Şöyle mavi camla dolduralım. Evet. Şimdi şu köşesine gelelim. Ve şöyle gördüğünüz gibi 3 blok şöyle koyuyorum. Diğer tarafına da aynı şekilde 3 blok koyacağım. Şöyle. Tamamdır. Şimdi burayı 1, 2, 3, 4, 5 tane çektim. Bir tane fazla oldu sanırım. Şöyle 4 tane herhalde ekliyorum. Yine aynı şekli yapıyorum. Buradan değil, şuradan. 1, 2, 3, 4 tane ekliyorum. Gölgesine bakarak da hizalıyorum ve yine aynı şu çıkıntı şeklini yapıyorum. Şöyle hemen bakalım hizası mı? Evet, hizası gibi duruyor. Şimdi bu ikisini birleştiriyorum. Şöyle birleştirelim. Tamamdır. Şimdi şuraya gidelim. Ve buraları komple yukarı kadar dolduralım. Tamamdır. Doldurma işlemi bitti. Şöyle etrafına bakalım. Evet, açık yok. Şimdi şuraya geliyorum ve kafasının üstüne şöyle başlamadan önce yandan bir blok bırakıp şu arkasını şöyle yükseltiyorum. Bu köşeden de bir blok bırakıyorum. Ardından buradaki siyah betonların üstünü şöyle gördüğünüz gibi bir sıra dolduruyorum.
Ardından şöyle kafasını yapmaya başlayalım. Şurayı karşı tarafa doğru çekiyorum ve şuraya getiriyorum. Merdiven gibi yapacağız arkadaşlar burayı. Yani şurayı sileyim. Şu an 3. basamağı çekiyorum. Bura toplam 5 basamak olacak. Şuradan 4.'yü çekelim. Şöyle 4. çıkıntısını da yaptık. Tamamdır. Bir tane daha ekleyeceğiz. Hemen şuradan şöyle çekiyorum. Tamamdır. Şimdilik böyle koyalım. Sonra bir düzenleme yapacağız. Şu arka kısım için de yapacağız. Öncelikle şuradan bir tane kırıyorum. Şu ikisini de kırıyorum. Şuradan şunu da kırıp şu ikisini de kırmış oluyorum. Ve buradan da aynı merdiven şeklini oluşturacağım. Şunları da şöyle çekelim. Burayı sonra düzenleriz. Şuraları da tamamlarsak önce. Hemen şurayı da şöyle tamamlayayım. Burayı da böyle uzatırsak tamamdır. Şöyle bakalım. Evet. Şimdi simetrik olarak bu tarafa da diğer taraftakini uygulayacağız. Bunu da böyle çektim. Çekemedim. Şöyle koyayım. Tamam. Burayı da şöyle çektim. 3 basamak oldu. Şu dördüncüsü ve şunu da kırarsam 5. de orada olur. Tamamdır. Yaptık. Şimdi kılıcını yapalım. Şuradan 2 basamak bırakarak şöyle önce bir kare oluşturuyorsunuz. Sonra şöyle koyaraktan kılıcın sapını yapıyoruz. Bakalım hemen karşıda da aynı şekilde yapmışız. Şimdi koyu grimizle, betonumuzla şöyle kılıcın sapının kenarına yapıyoruz. Ardından açık gri ile de burayı şu gördüğünüz gibi uzunluğu tamamen size kalmış. Ben şöyle göz kararı uzatacağım. Şöyle iyi gibi. Sonra bu ucu da böyle yapıp buralarda altlarına birer tane ekledim mi kılıcımız olmuş oluyor. Tamamdır.
Şimdi şöyle kapısından bir girelim ve içeriye bir bakalım. Tamamdır. Şurayı bir aydınlatmak istiyorum. Burası çok karanlık. Şurayı da şöyle nereye koysam şuraya koyayım. Koydum. Tamam. Şuraya da. Şimdi beyaz kuvarsla öncelikle bu boşlukları dolduracağız. Şu kapının hemen önündeki şu bloğun önü. Orası boş kalacak şekilde önce burayı dolduruyoruz. Diğer tarafı da aynısını yapacağız. Ve bunun üstünü komple kuvars kaplıyoruz. Yine orasını boş bırakıyoruz. Tamamdır. Şimdi sayalım. 3, 4. 5.'ye yani şu siyahın olduğu kısma bir sıra daha kuvars ekliyoruz. Ve bir kat daha yapıyoruz. Yine buranın hizası boş kalacak şekilde tam burası. Şöyle. Tamamdır. Şimdi sarmaşıkla gelip tam şuradan çıkabileceğimiz şekilde yerleştiriyoruz köşesine. Aynı şekilde buranın hizası da buraya denk geliyor. Şöyle bakarsak. Burayı aşağı kadar çekeceğiz. Yukarı tırmanarak çıkabilelim diye. Şöyle aşağı kadar çekelim. Bir tane eksik. Tamamdır. Çıkalım bakalım. Evet. İstediğimiz kata çıkabiliyoruz şu an. Burayı da aynı şekilde bunu aşağı kadar uzatacağız. Şöyle çekersek, evet, aşağı kadar uzandı. Şöyle bir yukarı çıkalım.
Harika. Şimdi camın hemen önündeki duvara bakarak iki taraftan da 4 blok sayıyoruz. Şöyle ve tam şu ortalarındaki kısma bir kapılık yer açıyoruz. Şuradakini de beyaz kuvarsla değiştiriyoruz. Buradan çantasına giriş yapacağız. Şimdi alt kata inelim. Buraya da aynı şekilde şuradan 4, buradan da 4 sayıp şu ortayı açıyoruz. Burayı kuvarsla değiştiriyoruz ve şuradan bir çıkıp bakalım. Tamamdır. Güzel gözüküyor. Şimdi buralardan 3 blok dışarı doğru çıkacağız. Şuradan da 3 çıkalım. Onu da ekleyelim şöyle. Tamamdır. Şimdi buranın etrafını komple turuncu betonumla kaplıyorum. Şöyle bitirelim. Hızlıca. Yine geçeceğim yerleri boş bırakıyorum tabii ki. Şurayı da şöyle doldurduk mu tamamdır. Şuranın altı boş kalmış. Şurayı da şöyle kapattım. Tamamdır. Ardından şu köşeye geliyorum ve burayı birer blok ekliyorum. Sonra siyah betonumuzla gelip önce iki birim şöyle çıkıyoruz. Sonra bunu kırıyoruz ve buna bir tane yan çekiyoruz dışarı doğru. Aynısını buraya da iki blok dışarı çekiyorum. Bir tane yan yapıyorum. Burayı kırıyorum. Şimdi burayı birleştireceğim şöyle. Tamamdır. Aynısını diğer taraf için de yapacağız. Önce buradan tutup şöyle uzatalım. Tamam. Hemen karşısının bir yana. Aşağıya da şöyle bakalım. İki tane çıkartıyorum. Bir yan. Bu yandan da yukarı doğru uzatıyorum. Ve yukarıyla birleştiriyorum. Şu altını da yapalım. Buradan şöyle karşıya doğru uzatıp birleştirelim. Tamamdır. Şimdi turuncu betonumla komple burayı, bu siyahların aralarını dolduracağım. Şöyle.
Evet. Gördüğünüz gibi doldurmamız bitti. Şimdi köşesine geliyorum ve buradan 2, 3, 4, 5 tane yana doğru uzatıyorum. Burayı da aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5 tane uzatıyorum. Ve burayı yukarıyla birleştiriyorum. Şöyle yapamadık. Şurayı da şöyle yapalım ve tamamdır. Aynısını buraya da yapacağız. Şu arasını da birleştiriyoruz. Buranın üstünde yapacağız tabii ki. Üst kısımda. Öncelikle şu kuvarsı yapmak istiyorum. Bir tane fazla koyduk. Neyse. Şöyle hemen hızlıca dolduralım. Şu siyahlara gelince hemen bitiriyoruz. Ve dörder tane şöyle denk gelecek şekilde ekliyoruz. Şöyle 2, 2, 2 ve peşlerine 2, 2 daha ekleyerek bu katı bitirdim. Şimdi şöyle düştük. Yukarı çıkalım tekrar. Bu katınkini ekliyorum şimdi de. Tamamdır. Şimdi turuncu betonumla yine bu araları komple dolduracağız.
Evet. Bunu da böyle doldurduk. Şöyle açıkta kalan yer var mı bakalım. Şöyle aralarını hep inceleyelim. Tamam gibi duruyor. Şöyle bir de uzaktan bakalım. Evet, tatlı oldu. Şöyle bir içine girelim. Hem aydınlatmalarını yapalım. Hem de geçiş var mı? Şöyle bir kontrol edelim. Şöyle açıkta kalan yer yok. Burayı tabii siz istediğiniz gibi aydınlatırsınız, donatırsınız. Şöyle çıkıyorum. Şurayı da şöyle aydınlatalım. Nereye koysam şöyle koyayım. Şurayı da şöyle. Şu köşeye de. Yani şöyle ben rastgele burayı aydınlatayım. Ama geniş oldu, güzel oldu. Buradan da camımız var. Şöyle hemen aşağı inelim. Burada da bir kat var. Ve şöyle ayağından çıkalım. Karşı kapıyı da kapatalım. Ve tamamdır. Evimiz bitmiştir. Yeni videolarımdan haberdar olmak için takipte kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.